Diyorlar. Artık şampiyonluk yolunda, zafer yolunda kırmızı alanın üzerinde adımlar atılıyor. İdari kadro, teknik kadro, yönetim hepsi geldi. Sağlık ekibi geldi, personeller geldi. Federasyon heyeti orada kupanın yanında. Artık oyuncularda sıra.
Utku Yuvakuran.
İşte anlamlı şarkılar ve sözler.
Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Bu sene kalemizi gollere kapatan bir diğer isim Ersin Destanoğlu.
Ersin geliyor.
Kara Sevda.
İçinde siyah beyaz olan tüm şarkılar, tutku olan tüm şarkılar yükseliyor Vodafone Park'ta sırasıyla.
Bilal Ceylan.
Ve Bilal çok enteresan işte. Hayat Eskişehirspor'dan geldi. Eskişehirspor 1. Lig'e veda ederken Bilal şampiyonluk sevinci yaşıyor Süper Lig'de.
Nereden nereye hikayesinin örneklerinden biri.
Valentin Rozier.
Beşiktaş'ın çılgın çocuğu geliyor.
Savunmanın sağını uçuran adam. Yaptığı asistlerle, kattığı enerjiyle şu anda sahnede Rozier.
Serdar Saatçı.
Yine genç bir isim, genç bir savunmacı, altyapıdan yetişme Serdar Saatçı.
Javi Montero.
İspanyol savunmacı Montero Atletico Madrid'den kiralık olarak geldi ve şampiyonluk yaşadı Beşiktaş'la.
Oldukça hareketli bir parçayla geliyor. Montero Strangers bayrağıyla geliyor o da. Kucağında yavrusu, şampiyonluk sahnesinde adımlarını atacak Montero.
Büyük alkışlarınızla Wellington.
Wellington Başakşehir deplasmanında kritik bir gol atmıştı.
Bir Tupac şarkısıyla geliyor. Wellington, o da yine ülke bayrağını sırtına alıp gelenlerden biri.
Defansımızın bel kemiği Domagoj Vida.
Onun için altın kafa demiştik. Domagoj Vida Beşiktaş savunmasının lideri.
Beşiktaş'ın hakikaten dediğin gibi savunmasının sigortası, takım sıkıştığı anda bu takımın altın kafası. Domagoj Vida. Lavinna Loca.
Biraz nostalji yapalım.
Livin La Vida Loca ile çıkıyor.
Ve şimdi Beşiktaş'ın altyapısından yetişmiş olan Rıdvan Yılmaz geliyor.
Vida, Ricky Martin parçasıyla.
Beşiktaş taraftarının çok sevdiği bir isim. Altyapıdan yetişme. Milli takıma da davet edildi. Rıdvan Yılmaz.
Müthiş bir sezon geçirdi. Harika bir sezon geçirdi ilk adımlarında. Genç yaşında Rıdvan.
Önüne geçebilecek imkanı yok. Işıklar sönünce karanlık oluyor. Of!
Sagopa ile geliyor.
Gecenin içinde
Şampiyonluk kutlamasına merdivenlerden Sagopa Kajmer parçasıyla çıkıyor.
Ve şimdi alkışlarımız Fabrice Nsakala.
Rıdvan
Zaman zaman eleştirildi ama Nsakala Beşiktaş'ı yaşayan isimlerden. Ateşini yolla bana diyor.
oynayarak geliyor. Danslarıyla geliyor o da. Zıplayarak, neşeyle, enerjisiyle bu şekilde kürsüye doğru ilerliyor.
Benim sana geldiğim gibi bana gelmesen de.
Hakan Peker'in unutulmaz parçası.
Gel benim ol,
Bu tribünlerin unutulmazı.
Ve Beşiktaş ağamızın kaptanlarından Necip Uysal.
Ve coşku tarih geçse de yıllar geçse de aynı.
Ve Beşiktaş'ın çocuğu Necip Uysal.
And governor go dey check, and president go dey check. When I say make you jump, you go jump.
Mevkisiz, her yerde görev yapan,
And president
her mevkide oynayan bir isim.
go jump. When I say make you jump, you go jump. No before yeah with them born Jesus. Yeah, my country problem it pass Jesus. Oh, there you go.
Ve yine çok değerli bir isim Dorukhan Toköz.
Now who go come?
Dorukhan uzun bir sakatlıktan çıktı. Son haftalarda o da rol aldı Beşiktaş'ta.
Gidiyorum kokun
Şarkı,
Şarkının sözlerine kulak vermekte fayda var.
evet.
Kulak vermekte fayda var, susalım.
Bıraktım bir de yeni başlangıçlar. Bir kendim bir ben gidiyorum. Gidiyorum bütün aşklar.
Ve
Josef de Souza!
Beşiktaş taraftarının Joker de Souza'sı, Josef de Souza. Unutulmaz bir sezon geçirdi o da.
Bizden biri dediğimiz oyunculardan biri işte. Tam bir profesyonel. Geldi gitti, sakatlandı döndü. Ama ne döndü? Şampiyonluk yolunda müthiş döndü. Beşiktaş formasıyla.
Alkışlara devam ediyoruz. Bernard Mensah.
Karagümrük deplasmanındaki Mensah performansı bu sezon için akıllarda kalan diyebiliriz herhalde Murat.
And president, when I say make we jump,
Katılıyorum sana. Yani bu sezon o kadar hikaye var ki.
and president go dey check, and governor go dey check. When I say make you jump, you go jump. No before here with them on Jesus. Yeah, my country problem is past Jesus.
Ve yine Beşiktaş'ın orta sahadaki maestrolarından Oğuzhan Özyakup.
Oğuzhan Özyakup geliyor.
Beşiktaş'la 3. şampiyonluğu tam form tuttu derken sakatlandı. Oğuzhan sahnede.
APO geliyor. Günah benim, suç benim. Oğuzhan'la birlikte geliyor. Beklenen performans şu anda gerçekleşiyor.
Bırak bu düş benim, bu kendime verdiğim rüşvetim.
Sahnede APO.
Dokunma elimde bir düşlerim var, günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim, bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Ve bir başka değerli oyuncumuz.
Zaten.
Kesinlikle. Adem Ljajic sezon başlangıcı nerede Ljajic derken sezonu iyi bitirdi.
Ljajic zorlu bir dönem geçirdi ve o zorlu dönemden öyle bir çıktı ki sonunda şampiyonluk oldu. Taraftarları
Ljajic'ten sonra da Hasic çıktı.
bazen tek gol yıllarca hatırlanır, 20 sene geçse de
O 90 unutulmayacak.
o gollerden birini attı ve müthiş bir gol attı. Sakatlandı ama Ljajic ardından Hasic.
Alkışlarınız Kevin Nkoudou için.
Ve Beşiktaş'ın enerjisi, soyunma odasının enerjisi Nkoudou.
İşte bazı oyuncular vardır. O enerjiyi sürekli hissettirir. Pozitif enerji.
Onunla özdeşleşti bu parça.
My Woman, My Everything. Patoranking parçasıyla şampiyonluk kutlamasına renk katıyor. Kevin Nkoudou.
Gökhan Töre!
Sezon başında yeniden Beşiktaş'a döndü. Sergen Yalçın sana ihtiyacım var dedi, gel dedi ve şampiyonluk yaşadı.
Geldi. Geldi. Ardından da kariyerinde bir şampiyonluk daha geldi.
Ve yine Beşiktaş'ımızın gol makinalarından Cyle Larin!
Kanadalı Cyle Larin sezonun flash oyuncularından. Sahnede Larin
Arka direk, ön direk. Sağ kanat, sol kanat. Santrofor mevkiine geldi ama kanatta oynayarak daha çok gol atan bir oyuncu haline dönüştü. Muhteşem bir performans Larin.
Bu sene ligin asist kralı geliyor. Rachid Ghezzal!
ve Beşiktaş'ın sihirbazı. Beşiktaş'ın şampiyonluğunda kilit rol üstlendi Rachid Ghezzal.
Şu anda Zafer yolunun kenarı alev aldı az önce. Burası alev aldı şu anda. Sezon boyunca Rachid Ghezzal alev aldı. Attı attırdı. Maç kazandırdı. Şampiyonluk yolunda yapılabilecek belki de her şeyi yaptı. Ve son dönemin en revaçta şarkılarından biri. Ailesiyle, yavrularıyla geliyor Ghezzal.
Ve alkışlarınız Cenk Tosun için.
Ara transferde geldi. Yeniden Beşiktaş dedi. Yeniden Kartal dedi. Sakatlandı, 3 maça çıkabildi ama soyunma odasında kat kat fazlasını verdi.
İşte tutkusunu, kalbinin hangi takıma sahip olduğunu gösteren bir şarkı.
Bana mısın demiyor. Ben sende tutuklu kaldım.
Ve Vincent Aboubakar geliyor.
Vincent Aboubakar. O da tekrar takıma dönüp şampiyonluk yaşayan isimlerden. O Beşiktaş'a, Beşiktaş da ona çok iyi geliyor.
Her defasında, her geldiğinde başarı geliyor. O Beşiktaş'a geliyor. Beşiktaş ona gidiyor, imza attırıyor. O da sahada golleri atıyor. Ve ardından işte kupaya doğru gidiyor Aboubakar. Çocuklarıyla gidiyor.
When these people they come body me, man I thank God I got the lead. Say God no ungodly. Oluwa na him comforting me. When these people they come body me, it's why I die sometimes. A little Henny and ice.
Evet, şimdi de takımımızın en genç oyuncusu Atiba Hutchinson geliyor.
Ve işte Beşiktaş'ın kaptanı, Beşiktaş'ın Benjamin Button'ı Atiba Hutchinson.
Yıllar geçiyor. Etrafındaki arkadaşları değişiyor. Formalar değişiyor. Statlar değişiyor. Her şey değişiyor. Yönetimler değişiyor ama değişmeyen son 8-9 senede tek bir isim var. Atiba Hutchinson geliyor.
So now I'm stepping out to a party. Trouble when I link up with my friends and family. Man, anywhere we go, we mash it up. We rip it up, we rip it up, we mash it up. Girl, them a fi bubble and them a fi back it up. Everybody see we and they say we hack it up. We just live it, mash it up. We rip it up, we rip it up, we mash it up. Girl, them a fi bubble and them a fi back it up. Everybody see we and they say we hack it up. Hey, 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 so I go take a little drink and I go do what I want.
Ve şimdi de beklediğimiz an.
Burada biraz susalım Murat.
Şampiyon Beşiktaş'ın şampiyon hocası Sergen!
Susalım, dinleyelim.
Sergen! Sergen Yalçın!
Teknik adamlıkta büyük takım tecrübesi yok, yapamaz dediler. Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler. İlk 4 haftada bir